Size. Atatürk'le ilgili söylenen bir tanesi şu. İşte çok kan döktü, çok kanlıydı. İşte büyük bas.
Saymışlar mı?
Şunu şimdi merak eder herkes yani e, Atatürk olmasaydı da Türkiye'yi birisi kurtarırdı. Bir şey olurdu. Şunu merak ediyordum hocam. E, asıl sormak istediğim şuydu. Diyelim ki Kurtuluş Savaşı yapıldı, ülke kurtuldu, Türkiye Büyük Millet Meclisi ilk toplantısını yaptı ve Atatürk'ü değil de Kazım Karabekir'i seçti.
Evet.
Cumhurbaşkanı veya devlet başkanı olarak.
Evet.
Bütün bunlar yine olur muydu yoksa Atatürk'ün farklı bir dehası var mıydı burada?
Sayın Altaylı, ilk olarak ben Gazze konusundan önce bu e, açlık grevleriyle ilgili sormak istiyorum. Bütün bu tartışmalardan sonra kim bitirir? Zana dedi ki Başbakan Erdoğan bitirir. Hı hı. Ardından Öcalan devreye girsin dendi. E, Kandil'den açıklamalar yapılıyordu. Genişletilsin bu grevler diye. Şimdi Öcalan'ın emriyle bitirildi şeklinde de bugün gazetelere yansıyor.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Şunu değerlen şöyle değerlendiriyorum. Ee, bu açlık grevleri umulandan daha büyük ve daha önemli bir siyasi sonuça noktalanmıştır. Bugün Türkiye'nin e, ikinci önemli siyasi lideri olarak artık Abdullah Öcalan vardır. Ee, Abdullah Öcalan Türk siyasetinde Başbakan Erdoğan'dan sonra muhalefet kanadının diyeyim, iktidar olmayan kanadın en güçlü siyasi lideri olarak bu olayla beraber ortaya net bir şekilde konmuştur bu. Bundan sonra konuşacağımız süreç Abdullah Öcalan'ın e, ne kadar faydalı ve ne kadar yararlı bir adam olduğu üzerine olacaktır. Cengiz Çandar'ın bugünkü yazısı bunun işaretini veriyordu sizin de değindiğiniz gibi.
Evet.
Ve e, ya bu Öcalan aslında B D P'lilerden daha iyi, e, Kandil'dekilerden de daha iyi. Aslında bu barışçı da bir adam. Bakın e, şeyleri de e, açlık grevleri sona erdirdi. E, artık bu tecridi kaldırsak mı acaba? Öcalan acaba partinin başına geçse daha mı iyi olur? Meclisteki bir Öcalan daha mı faydalı olur?
Bunları mı konuşmaya başlayacağız bundan sonra?
Noktasına. Yani ben Türkiye'nin neleri konuşacağını zaman zaman birkaç sene önceden e, tahmin edebildiğimi zannediyorum.
Hı hı.
Ve pek çok e, bu konudaki yazılarına baktığımda herhalde Türkiye bunları da konuşacak.
Bir gazeteci, eğer bana bir gazeteci kalkıp da ben bugün Öcalan beni çağıracak, ben ondan röportaja katiyen gitmem diyorsa hemen mesleği bıraksın, şeyini evine gidip otursun.
Ne sorarsınız? yirmi dakikanız var. Öcalan'la karşı karşıyasınız ve belki de beş soru hakkınız var. Türkiye'de en çok hangi soruya ihtiyaç vardır şu anda?
Şu anda son derece basit. Ee, birincisi neden e, çıktı, neden oradan geldiği, bir pazarlık olup olmadığı, iki tane soru odur. Ondan sonra gelen soru tamamen bundan sonrayla ilgili. Ee, tabii o sıhhatini bilmem nesini falan filan koşullarını bir kenara bırakalım. Bundan sonra nereye gitmek istiyor?
Türkiye'nin bir affa ihtiyacı var mı?
Var.
Genel af şart mı?
Genel affa ihtiyacı var. Genel af olmadan hiç birbirimizi yemeyelim.
Öcalan'ın
Genel af olmadan Öcalan'ın affından söz etmiyorum.
Hayır, Öcalan'ın da içinde olduğu bir genel af.
Öcalan'ı bugünkü hiçbir iktidar şu önümüzdeki Ne bileyim on yıl diyelim içinde e, göze alıp adımını atamaz ta ki karşılıklı bir anlaşmayla olursa. Şöyle olursa olur. E, ateş kesilir, e, ilk adımlar atılır, ilk af çıkar, silaha dokunmamışlar, şunlar bunlar affedilir, arkasından yönetime gider, en sonunda da Öcalan e, şey yapar.
Son aşamada diyelim, kuramsal konuşuyoruz.
Evet, Öcalan'da Öcalan'da vardır tabii.
İhtiyaç var mıdır buna? Siyaset sahnesine de katılır mı sizce o zaman?
Gayet. Öcalan söyleyeyim, e, parti lideri olur.
Ya bir parti lideri olur mu? Ve Türkiye'de seçime giren bir partinin lideri. Bu demokrasinin gereği midir?
Partinin lideri olur.
Olmalı mıdır?
Olmalıdır.
Yani bugünden sonra başka seçim.
Olmalıdır. Bugün Arafat, bugün Arafat e, olmuştur. Bugün Şimon Perez olmuştur. Bugün olmuştur, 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 olmuştur.
Yani Arafat'la Öcalan'ın konumunu biz e, biraz tepeden bakarsak aynı mı görmeliyiz?
E, ona da teröristi, e, Öcalan da terörist. O da insan öldürdü, suikastler yaptı. Öcalan da yaptı. Ha, şeylerde şimdi gayet iyi biliyorum buna tepki göstereceklerdir. Ama gerçekçi olalım. Dünya böyledir. Dünya değişir ve değişen dünya içinde roller de değişir. Öcalan eğer çok gecikilmezse günün birinde Türkiye'de meclise de girebilir.
Girer mi sizce? Bunu görür müyüz biz? Yani siz deneyimli bir gazeteci, dünya örneklerinden. Yani Türkiye yirmi sene sonra
Bunu yaparsa ancak Recep Tayyip Erdoğan yapabilir. Ben ondan başka yapabilecek güçte şey göremiyorum.
Sonuçları da oldu. Şimdi başka bir tartışma ve değerlendirmeye geçmeden önce Öcalan da on iki Eylül benim ekmeğime de yağ sürmüştü dedi. Şimdi bugün e, bununla ilgili yani Öcalan açlık grevlerinin bitmesiyle siyasi aktör haline geldi. Değerlendirmeleri yapılıyor. En son Mehmet Ali Birand bugünkü yazısında diyor. Bunu duymak hoşunuza gitmeyecek, bu acı belki sizin için ama bir gün Öcalan çıkacak cezaevinden, hatta meclise girecek, hatta P K K isim değiştirerek bir e, parti olarak e, meclise girecek. Ne diyorsunuz buna?
Şimdi tabii bugün bunları söyleyenler e, bana göre Türkiye'nin realitesinden kopuk insanlar. P K K terör örgütü Türkiye'de e, hemen hemen her kasabada, neredeyse her köyde şehit e, düşmesine sebep olmuş, şehit cenazesi gitmesine sebep olmuş, dünyanın gördüğü en eli kanlı, en acımasız terör örgütlerinden biridir. Ben terör örgütüyle e, Kürt sorununu birbirinden ayrı tutuyorum. Ayrıca yapılan araştırmalarda şunu gösteriyor, e, Kürt vatandaşlarımıza e, B D P'nin eş başkanlarının isimleri soruluyor ve çok büyük bir e, oranda e, bu eş baş, başkanların isimlerinin bilinmediği, B D P'ye oy veren seçmenlerin bile, eş başkanların isimlerini bilmediğini ortaya koyuyor.
Bile.
Şimdi Abdullah Öcalan dendiğinde Allah rahmet eylesin, benim çok sevdiğim, saydığım devlet adamı, Cumhurbaşkanı Turgut Özal bizi bir GAP gezisine götürmüştü. Gezi yarıda kaldı çünkü P K K bir mezrayı basmıştı, bir köyü basmıştı ve katliam yapmıştı. Biz oraya gittik. Fazla uzatmayayım Serap. Öbek öbek kadınlar cesetlerin üzerine e, yığılmışlar, ağıtlar yakıyorlar, evler yanmış. Hatta tavuklar, horozlar tavanlara yapışmış, bomba atılmış ve fosil haline gelmiş. Derken özel harekatçı polisler gazete kağıdına sarılmış bir şey getirdiler bana. Açtım, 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 bir şey gözükmüyor. Açtım, açtım, şu kadarcık bir bebek ayağı. Yani terör örgütü dendiğinde, Abdullah Öcalan dendiğinde benim gözümün önüne o geliyor. Abdullah Öcalan'la ilgili olarak konuşanların Türkiye'nin her kasabasında bir şehit cenazesinin kaldırıldığını ve artık bazı kentlerde şehitlerin fotoğraflarının saklandığı binalarda, duvarlarda yer kalmadığını bilmeleri ve buna göre çok dikkatli konuşmaları gerekir. Ha, yıllar sonra böyle bir şey olur mu? Olabilir. Bir marjinal partinin başına geçer. Ama hiçbir zaman Abdullah Öcalan Türkiye'de yaşayan Kürtlerin tamamının desteklediği bir lider olamaz.
Ee, peki atılan adımları
Şehitlerimize, onların ailelerine ve ulusumuza başsağlığı diliyorum. Türkiye bu beladan kurtulmalı. Türkiye otuz yıldır terör belasıyla uğraşıyor. Türkiye'de herkes kendine şu soruyu sormalı. Bir, biz beraber mi yaşayacağız? İki, yan yana mı yaşayacağız? Üç, ayrı ayrı mı yaşayacağız? Beraber yaşayacaksak o ayrı. Yan yana yaşayacaksak o ayrı. Ayrı ayrı yaşayacaksak o ayrı tartışılmalıdır. Ben beraber yaşamayı tartışmak istiyorum. Onun için her şey konuşulmalı ama silah olmamalı, barut olmamalı, kavga olmamalı, kan olmamalı.
Oradan başlayalım. Şimdi konuşma deyince e, Türkiye'de kimin kimle ve ne konuşacağı biraz kafa karışıklığı halinde. E, çok net bir durum var. Sayın Haluk Koç e, çıktı ve Oslo görüşmelerinin gerçeğini ortaya koyuyorum dedi. E, öte taraftan da e, Sayın Kılıçdaroğlu eğer e, kan duracaksa, sorun çözülecekse Oslo'da görüşmeler devam etsin dedi. C H P'de kronik hale gelmiş bir iki başlılık ya da iki söylem halinin bir benzerini yaşadı. Nedir bu Allah aşkına? Yani e, kim kimle konuşsun ve bu Oslo'ya bakışınız ne?
Ee, ortadaki görüşme, Oslo'daki görüşme bir terörü bıraktırma, terörü engelleme, terörü yok etme görüşmesi değildir.
Ne görüşmesi?
Oslo'daki görüşme bir seçim ittifakıdır. Burada Atatürk bu meclisi kurmasaydı, Atatürk bu meclisi kurmasaydı siz milletvekili mi olurdunuz? İngilizlerin gölgesinde sığır çobanı olurduk hepimiz.
Siz, bir insan bunu nasıl yapabilir? Birinci meclisteki milletvekillerinin kemikleri sızlar. Değerli A K P milletvekilleri, gerçekten büyük bir sınavla karşı karşıyasınız siz de. Bu siyasetin ötesinde bir şey. Bu kurucu iradeye, kurucu felsefeye, atalarımıza, cumhuriyetin kurucularına çok büyük saygısızlık. Lafa bakın lafa. Kemalist diktatörlüğün bir huyu var. Öldürüyor, asıyor, işkence kuruyor ve ondan sonra da devam ediyor. İngiliz ajanı diyor. Devam ediyor. İngilizler İstanbul'u işgal ettiler. Bir kurşun atmadan İstanbul'dan çıktılar ve Ankara hükümetine İstanbul'u teslim ettiler diyor. Be vicdansız, be insafsız, be tarih bilmez. Nerede okudun sen bunu? İngiliz kitaplarında mı okudun sen bunu? Nerede okudun sen bunu? Bunu nerede okudun sen? Bunu nerede okudun sen? Hangi ajanlar verdi sana bunu? Sana bu kitabı hangi İngiliz verdi? Sana bu kitabı kim verdi? Nerede yazıyor bu?
Bir dakika, bir dakika.
Sana bunu kim verdi? Yazıklar olsun. Eğer bu meclis, bu meclis bu lafı geri aldırmazsa bu meclise de yazıklar olsun. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Az önce yaşadıklarımız dokuz yıllık milletvekilliğimde hayatımın en üzüntülü günüdür diye düşünüyorum. Hiçbir siyaset, hiçbir politika, hiçbir oy hesabı bu yaşadığımıza susmamızı gerektirmez. Bu ülkede kaymakamlık yapmış, vali yardımcılığı yapmış, devleti temsil etmiş birisinin daha sonra milletvekili olduğunda o kürsüden, milletin kürsüsünden, Atatürk'ün meclisinden, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden, Türkiye Cumhuriyeti'ne T C deyip bir terör örgütü liderine, bir katile, P K K'nın terör örgütü liderine Kürt Özgürlük Hareketi lideri Sayın Öcalan demesini şiddetle kınıyorum. Nefretle kınıyorum, çıldırıyorum, kendimi zor tutuyorum. Bu mecliste bunlar olmamalıdır. Yani bu mecliste bir milletvekili Türkiye Cumhuriyeti'ne T C, P K K'ya Kürt Özgürlük Hareketi, Abdullah Öcalan'a Kürt Özgürlük Hareketi lideri diyemez, dememelidir, haddi de değildir, hakkı da değildir.
Yani Erdoğan varken Türkiye'de bir başka siyasi partinin başarılı olma şansı var mı? Siz de bu illüzyona mı kapıldınız?
Bu Erdoğan'ın varlığıyla ilgisi yok. Her yeni siyasi hareket açısından Erdoğan'ın varlığı bir avantajdır bana göre. Çünkü e, Türkiye'nin en başarısız siyasi ismidir bana göre Erdoğan. Ama e, Erdoğan'ın varlığının bir başka etkisi var. O da nedir? Biz partiyi kurduktan sonra Türkiye'nin demokrasi standardı sürekli düşmüştür.
Demokrasi demek sandık demek değildir. Çağdaş tanımlarına baktığınız zaman sandık diktatörlüklerde de var bugün dünyada. Ama demokrasi sadece onunla anılmıyor. Bir ülkede demokrasinin varsayılabilmesi için o ülkede güçlü ve özgür basının olması lazım. Basın var diye hükümet edenlerin başta başbakan ve bakanlar olmak üzere her gün her an terlemeleri gerekir. Bir yanlışımız olur da açığa çıkarırlar mı diye. Özgür basının olması lazım. Ee, kıyasıya iktidarları eleştirebilen, denetleyebilen, kamuoyu baskısını ve denetimini ayağa kaldıracak bir basının ortada olması lazım. İki, güçlü sivil toplum kuruluşlarının olması lazım. Sendikaların, odaların, derneklerin, vakıfların, diğer sivil toplum kuruluşlarının e, olumsuzluklar karşısında meydanları doldurmaları lazım. Nitekim eskiden görürdük sendikalar hemen bir şey olduğunda Kızılay Meydanı'nı, Ankara'da Taksim'i e, doldururlar ve büyük eylemler yaparlardı.
Peki.
E, sonra sonra aydınlar menfaat ve korkudan, endişeden arınmış bir şekilde ilkesel mücadele ederlerdi.
E, süremiz bitiyor.
Türkiye'de demokrasinin standartı düştü. Özgür basın yok, gelişmiş sivil toplum yok. Ee, özgürce yazıp düşünen, menfaat ve korku endişesi taşımayan aydın yok. Bu ortam, bu ortam, bu ortam, evet bu ortam e, Türkiye'de demokraside e, siyasi partiler arasındaki rekabet eşitliğini de bozan bir şeydir.
Anlaşılan o ki son cümle. Bunu sonra tartışalım.
Siyasetin kullandığı paranın dörtte üçünü iktidar partisi kullanıyorsa, kendisinin hazineden ne kadar para alacağına, hangi partilerin de kaç lira hazine yardımı alması gerektiğine iktidar partisi karar veriyorsa, o ülkede siyasi partiler arasında demokratik eşit rekabet, e, adil rekabet yok demektir.
Teşekkür ediyorum.
Bu, bu sürecin sonrasıdır Türkiye Partisi'nin kapatılması.
Peki.
Onun için ben dedim ki Türkiye Partisi'nin kapatılmış olması e, herkese bir protestodur. Özellikle demokrasi duyarlılığı olan herkesin e, bunun üzerinden bir e, değer.